Merhaba arkadaşlar, ben Hanife Kurt. Küçük bir e, enerjilerimizin emildiğinde, halsiz hissettiğimizde, kalabalık A V M, bir grup toplantısına gittiğimizde e, enerjimizi nasıl koruruz, e, nasıl fark ederiz enerjimizin emildiği, bunun hakkında bilgi vereceğim. Bazen gittiğimiz ortamlarda hiç çok mutlu gideriz, çok keyifli gideriz ama birden modumuz düşer, mutlu olamayız, keyifsiz oluruz. Bilin ki sizin o enerjinizden beslenen diğer arkadaşlarınız ya da mekanda herhangi bir enerjisel bir e, şeye çekilmektedir. Bunu sadece hissiyat olarak hissederiz. O anda hemen kapatabiliriz bu şekilde yaparak enerjimizi, elimizi. Enerjimi kapatıyorum. E, tüm olumsuz diyebilirsiniz. Çapraz yapabilirsiniz. Ayağınızı ayak üstüne atabilirsiniz. Boğaz çakranızı çapraz yapıp kapatabilirsiniz. Boğazınızdan da çalabilirler. Ya da en önemlisi aslında evden çıkmadan önce e, diyelim ki bir toplantıya gideceksiniz ya da kalabalık bir ortama gireceksiniz ya da mecbur görüşmek istedi, görüşmek istemiyorsunuz ama görüşmek zorunda olduğunuz bir ortamda olacaksınız. İlk önce enerjinizi bir dengeleyin, derin bir nefes alın, ilahi hattınıza bağlanın. Nefeslerle ilahi hattınızı bir dengeleyin ya da herhangi bir şey varsa şu ensenizden şöyle tutarak sağlıksız tüm enerjileri atıyorum. Derin <laughs> diye atabilirsiniz. Attıktan sonra e, göbek deliğimizin dört parmak altından, sezaryen dikişinin olduğu yerden tamamen şuraya kadar, boğaz çakranızın şuraya kadar kapatabilirsiniz. Ve buraya sonsuzluk çizebilirsiniz. Sanki bir fermuarla kapatıyormuş gibi. Çünkü tüm çakralarını kapatırsınız. Daha sonra eve geldiğinizde tekrar çakralarımı açıyorum ya da enerji merkezimi açıyorum. Auranızı da e, tamamen e, masmavi bir kalkanla kalkanlayabilirsiniz. Tabii ki çıkarken girdiğinizde oradaki bazı mekanların ruhsal pozitif varlıklar da vardır. E, onun için kalbinize şöyle deyin. Buraya sadece sevgi çıkar, sevgi girer ve sevgi çıkar. Eterik enerjisel bir vakum aletiyle korunuyorum deyip de evden de çıkabilirsiniz. Hem auranızı hem çakralarınızı duygusal, düşünsel, fiziksel olarak tamamen kapatmış olursunuz. Ee, diyelim ki unuttunuz, dediğim gibi gittiğiniz yerde birden enerjiniz hemen orada içinizden de diyebilirsiniz. Şu anda enerji merkezimi kapatıyorum deyip ellerinizi şöyle yapabilirsiniz. Direkt enerji kapatılıyor.
Çaktırmadan böyle ayağın, ellerinizin, ayaklarınızın üstünde yapabilirsiniz ve tık enerji kilitlenmiş oluyor ve kimse sizin enerjinizi çalmıyor. Katkı olsun arkadaşlar. Enerjilerimizi koruyalım. Ee, enerjimizi çok çok düştü diyelim. Topraklayabilirsiniz. E, tuzlu suyla duş alabilirsiniz eve geldiğinizde. Tüm eşyalarınızı yıkayabilirsiniz. Ee, ve bol e, su içerek e, içinizde size ait olmayan, sizi manipüle eden hangi enerjiler varsa temizleyebilirsiniz. Katkı olsun arkadaşlar. Ee, enerjilerimizi koruyalım. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.